Sayın Başkanlarım, böyle bir toplantının hazırlanmasında emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Ben İsmet Topal, Düziçi Terör Mağdurları Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Ayrıca yine bir Tarım, Hayvancılık ve Arıcılık Derneği Başkanıyım. Şu anda da Osmaniye İlçeleri ve Merkez ve İlçeler Bal Üreticileri Birliği Başkanıyım. Şimdi buyur.
Memleket nere başkan? Andırın mı?
Memleket Andırın.
Andırın, tamam.
Şimdi
Mevlana Bey, siz Kahramanmaraş merkez.
Biz ailemiz merkezden ama aslımız Göksun.
yerelde arkadaşlar dernek çok fakat tabela derneği. Bir faaliyet olmadıktan sonra derneğin tabelasının ve isminin çok bir önemi yok. Eğer ki federasyona dernek katmamız gerekiyorsa, eksikler varsa federasyon, konfederasyon olmaya, ilçelerde tabanda dernekleri kurmamız lazım. Büyük ilçelerde faaliyet rahat bir şekilde faaliyetlerini yapabilecek durumda olan derneklerimizi kurup geliştirmemiz gerekiyor. Gerçekten dernek, şimdi toplumda şöyle de bir sıkıntı var. Bütün başkanlar derneğin bütün mali yükünü üstüne almış oluyor. Yani gerçekten çok zor. Eğer dernekte en azından 40-50 tane üye olduğu zaman o insanların her biriyle ilgilenmek zorundasın. Birliği sağlamak için. Çok zor, çok meşakkatli bir süreç. Aynı siyasetçi gibi ne evin var ne barkın var yani. Zor bir süreç. Onun için önce eksiklerimiz varsa tabanda derneklerimizi kuracağız, güçlendireceğiz. Tabela derneği olmayacağız. Çeşitli bahar etkinlikleri olur, yaz etkinlikleri olur. Faaliyetlerimizi yaparak aileleri, hemşerileri bir arada tutarak bir araya getirmemiz lazım. Bunun için de kolektif çalışma diyorum ben. Kolektif çalıştığımız zaman daha iyi verimli oluruz diye düşünüyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Böyle bir organize yapıp böyle bir çalışma yaptığınız için diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet.